Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Mıstık ve Zenci kardeşimle Repo.
Oğlum ya. Bak bu üçüncü bölüm olan bak. Bendeki üçüncü bölüm olan bu.
Tamam hadi başlat.
Ne?
Bak bendeki üçüncü bölüm vardı ya bu.
Tamam hadi
Üçüncü
Bir şey olur mu?
başlat.
bölümden mi başlıyor?
Bu şey olur mu yoksa tekrar açıp birinci levelden mi?
Hadi başlat. Ya yok hadi ya. Hadi Mıstık hadi.
Ne yok hadi ya. Hadi Mustafa.
Hadi Mıstık hadi.
İyi tamam. Benden gider. Manita aradı, açtı teli. Bir şey yok muymuş abi? Oruç can verin.
Ha?
Oruç can ver.
Ne yap?
elli, elli bir canım var, elli bir canım var.
Can ver, can yok. Tabi bir, bir fit ver.
Yok yok. Gel gel gel. Mıstık gel. Mıstık gel, mıstık.
Oruç la oruç.
Mıstık gel, mıstık.
Ne?
Oo, girmesini istediğin anlaşılan nerede değil.
Oruç lunch ne demek lunch?
Ne?
Lunch. La un C H.
Şey yemek.
Yemek.
Emin misin oğlum? Lunch nasıl yemek?
Lunch işte.
<laughs> Nasıl yemek demek oğlum?
Hayır mal.
Hadi oruç.
Şey geliyor gibi hissediyorum bak.
Ne hadi oruç?
Bunu söylesene oğlum, ne demek?
Lunch mı?
Ben ben onu basmışım kendime.
Lunch öğle yemeği demek. Öğle yemeği demek. Lunch oğlum bak, lunch mı yoksa başka bir anlamda mı, anladın mı?
L A U N C H.
Lunche.
Bir ne yapabildiğini göster bakayım.
Ben nereden bileyim, ben nereden bileyim işte onu öğreneceğim ki yapacağım.
Allah Allah.
Anam oruç İngilizce yok mu?
Ne yok.
Anam kafayı yiyecek.
Nasıl play ne demek olduğunu bilmiyorum lan.
Play ne demek?
Ya bir yere git lan.
Ha ona, onunla biz bir zahmet yani mısık yani. A bir İngilizcesi varsa mısık onu da bilirsin yani bir zahmet. Ee, ee.
Şu an çok komiksin, gül gül öldüm.
Oğlum sen C iki seviye misin?
On,
Ya C A bir.
ne demek mısır?
Sen cidden ya İngilizcenin seviyesi ne? Sen C iki seviye misin ha cidden?
Evet.
Yalan söyleme.
Vallahi.
Yalan.
Dur osuracağım.
Ha yok oğlum.
Bir tane yani bir tane Amerikan getirsek sen konuşabilir misin onu?
Evet dur.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Oh. Kalktım ayağa ve mikrofonu osurdum.
Daha
Ya mısır.
İyi bok herif.
Oğlum oğlum sen cidden C iki seviye misin?
Evet.
Kapı açılmıyor.
İngilizce İngilizce kolay değil o.
Kapı açılmıyor.
Ay kolay oğlum.
Oğlum sen abartsan oğlum C iki seviyedesin.
Oha kapıyı kırdı.
Ananı an.
Ananı s- Anam. Anam mıstığı siktim öldü.
Ay yaratık geldi.
Mıstığı siktim öldü.
<laughs> Mısır öldü mü?
He öldü.
İpi oldu gölbaşı.
Oğlum dur dur bunu tutabiliyoruz ya Ahmet. Ay bu yok yok yok, bu azıyormuş, bu azıyormuş. Ya abi kırdı her şeyi, kırdı.
Lan bu azıyor bu bak. Bu duruyor oğlum bu.
Ahmet arabayı çeksene oğlum oradan. Yapma oğlum, yapma yapma Ahmet, yapma Ahmet, yapma.
Çekemiyorum. Çek. Anan.
<laughs>
Anan. Ananız.
Dur dur. Gel kaçak kaçak oğlum, kaçak kaçak direkt kaçak.
Bu ne oğlum, pervane gibi azıyor. Kaçmak korkaktır oğlum. Anan götbaşı. Lan götbaşı. Al oğlum ye. Al. Al bismillah.
<laughs> Al bismillah. Dur hele bir yukarı bakayım hele.
Aa bak yiyor yiyor bak onu. Yiyor yiyor onu bak.
Dur oğlum arabayı bir şeyler kırmasın oğlum, gel. Hele sen ölme, canın kaç. Aa Ahmet arabayı getir, arabayı getir. Büyük şey buldum bak, büyük bir şey buldum. Getir arabayı getir.
Büyük ne bulur şey.
Büyük dildo. Büyük büyük dildo. Abisi açtı kapadım teli.
Ben bir porno ya geleyim.
Dur dikkatli gel, dikkatli gel, dikkatli gel.
You're
Dur sığar mı ki?
Sığmaz ki. Bunu dik koymak lazım o zaman. Dur da. Dur bak dik dik koyak.
Gel şu. Koy onu sen, onu dik koy bakayım.
Hemen.
<laughs> Hemen. Oğlum şöyle yapsana direkt. Heh. Tamam.
Heh. Tamam onu da sok oraya babam.
Hadi hadi hadi. Oh. Heh tamam.
Yok abi ya, yamuk duracak illa.
Tamam yamuk dursun ya, Allah Allah. Dur dur Ahmet, burada iki bin dolarlık bir şey daha var. iki bin altı yüz.
Bana bak diye. Yer yok lan, mısık hareket ediyor.
Heh.
Mısık hareket ediyor ama gör, gördün mü?
Yo görmedim. Ne oldu?
Mısık hareket etti, ben gördüm.
Olur öyle şeyler ya. Hayatta olur öyle şeyler. Ahmet ilaçları buldum. İlaç buldum, ilaç.
Mal gel de şunları yer, yer mi var ama?
Beni alın, beni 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 beni.
Al mıstığı al. Kapıyı çek de.
Dur. Dur bekle şu mıstığın kapat. Kapıyı nasıl kırdınız ya? Kaldıramıyorum, güçlü değilim. Sadece sürükleyebiliyorum.
Beni yüksek bir yere koy da ben çok iyi bir yerde bulmalıyım.
Ahmet bu kalkmıyor.
Olamaz.
O ses neydi la?
Arkadaşlar mıstığın tırnağın arası kokuyor bu arada.
<laughs> Yani o oradaki şey, oradaki siyahlıktan belli zaten.
Bok kokuyor. <laughs> Bok kokuyor. <laughs> Ama bok bok diyor bok.
<laughs>
Ne siyahlı lan?
Mal parmağın <laughs> parmağının arasında var ya.
Ne siyahlığı lan? Pırmağın arasındaki boku diyoruz, boku boku. Aha geçtim.
yirmi beş bin dolar yeter herhalde. Hay başlayacağım mıstığın kafasına. Abisi açtı kapadım teli. Şu mıstığın kafasını önden götüreyim bakayım, gel.
Ahmet gelme kanka, gelme gelme. Ahmet gelme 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 Ahmet gelme. Gelme Ahmet gelme, kaç artık kaç amına koyacağım.
Araba sıkıştı. Ahmet yapma Ahmet, Ahmet yapma Ahmet. Geliyor Ahmet bak koşamıyorum bak öleceğim öleceğim Ahmet
Öleceğim Ahmet, öleceğim Ahmet.
Burada burada. Oo am.
Yapma be.
Beni ham diyeydi ham ham ham.
Ya yapma ya.
Aman aman.
Kafayı yiyeceğim. Üçüncü bölümde mi ya?
Ya abi ya.
Mal usta.
Araba nasıl sıkışıyor biliyor.
Biz her bu çocuğa girdiğimizde bir sıkıntı ya.
Arkadaşlar biz muhasebeci çocukların oğluyuz.
<laughs>
<laughs> Yapma ya, bir sakin. <laughs>
Ya bana yaklaş bana bu.
Aha direkt tuttum attım tuttum siktim aa.
Ben nasıl öldüm o?
Tuttum siktim. Tuttum direkt böyle pat. Bak vurma abını götünde attım. Ama Metan.
<laughs>
Konuş konuş konuş.
Dur şarjım. Ay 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 ay. Dur Ahmet, dur Ahmet, ölmek istemiyorum. Ahmet ölmek istemiyorum.
Abi kaç.
Abisi açtı kapatın seni. Pipi.
Pipi kuku.
Mıstığı tuttum attım.
Ben sen hiç vuramadım oğlum. Vur.
Bir tane attım amına koyayım.
Oruç.
Tutup.
Şımarma oruç. Oğlum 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 dört beşe gelelim.
Şımardın mı oğlum? Ahmet'e diyorum ki, Ahmet'e diyorum ki Ahmet çek arabayı diyorum.
Abi çık abi çık.
Arabayı çektim zaten geri zekalı.
Sıkıştı diyor, sıkıştı araba, sıkıştı.
Evet değil mi?
Sıkışmadı mı la, kendi ağzında diyor.
Sıkışmadı oruç.
Ne yürü git. Araba sıkıştı diyorsun ya.
Bu ağ, ağla bir de istersen.
Ne? Bu ne kadar boş bir ev ya.
Benim kafamda taş var, kafamda taş var bak. Bak.
Götüne girsin.
Robot.
Anam la yapma anam ya.
Ana inanma.
Ama ay.
Geliyor, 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 geliyor anam.
<laughs>
Kim geliyor?
La yapma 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 yapma.
Bismillah. Yapma yapma.
Yapma yapma oğlum yapma.
Ya sanki benim kontrolümde oluyor ya bir şey yap.
Hani ağzını başka bir yere tut Ahmet ya.
Niye tutabilirim oğlum herhalde.
Yapma oğlum yapma ya. Salsana Mıstık. <laughs> Mıstık ben sana böyle mi yapıyordum? Mıstık ben sana böyle mi yapıyordum Mıstık?
Evet.
Tut bakayım anam.
Lan yürü git.
Saldım.
Ay salak. Lan. Abi o ne, yapma yapma. <laughs> Yeter artık. Aa bu ne? Ay dur.
Aa.
Anam bismillah.
Dur öldüreceğim. Çekil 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 öldüreceğim. Ha gitti sonunda.
Dur üçümüz tut. Heh.
Ya şimdi sen ne yapabilirsin sen? Ya sen on zekanlı bebek. Sen ne yapmayı planlıyorsun? Yorulmuyor da.
Ee.
Dur bakalım ben şimdi tipine bir bakacağım, bekle dur.
Oh. Oh.
Gel oğlum koyak koyak. Yapma yapma yapma. Koyak koyak.
Daha da bismillah.
Lan lan lan. Lan canım gidiyor, lan canım gidiyor.
Getirin getirin.
Adam.
Getirin oğlum getir. Getir getir.
Ya senin gibi bebeğin de.
Getir getir.
Bırak.
Tamam bırak. Ya.
Oruç.
Ee Oruç. Bir şey oluyor Emin Oruç.
Boku çıktı. Boku.
Dur bekle Oruç. Oruç bekle, sakin ol. Oruç aç duruyor. Oruç açsana Oruç.
Ben açamıyorum. Ama o ne?
Anam dandini dandini dastana. Danalar girmişler mi yine?
Bunlar girmiş kay. Ananın Gamze'ye.
Ananı kamzi.
<laughs> Burada Türkçe ya ağlıyor şu an Türkçe.
Lan kendi kendine açıldı.
Aa o ne? Gel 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 ağzıma gel. Ya ona girme, ona girme.
Ya ay a-
Açtık kapadım seni.
Yapma yapma yapma.
Lan canavar. Canavar. Canavar.
Nerede anın?
Ananı. Lan ne oluyor?
Tutabilir miyim?
Bir şeyler oluyor.
Tuttum tuttum tuttum. Tuttum.
Kaç kaç am. Nasıl öldür onu.
Ya sen neye ilgileniyorsun ya?
Öldür. Lan beyni beni öldürüyor. Kapat. Aa patladı.
<laughs> Patladı. Gitme oğlum orada zey. <laughs> Ananı. Dur şöyle. Vurulmuyor buna, niye vurulmuyor?
Oğlum bu bize saldırmıyor ki bu canavar. Tutun lan.
Mal.
Ya tut tut. Canavarı tut.
Tuttum tuttum tuttum. Nasıl kaç kaç kaç. He, nasıl saldırmıyor oğlum, saldırıyor ya.
Ya tut ya.
Onun. Aa kendi şeyiyle öldürebilir miyiz la bunu? Kendi bombalarıyla.
Evet.
Anam tipe bak la, tipe bak anam. Gelsin. Anam dur dur kaç kaç. Kaç.
Patla.
Abi bu niye gelmiyor, bu kaçıyor bak bizden.
Kardeş bunun bir taktiği yok.
Oh, oh.
Anam.
Saldırmıyor.
Gelme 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 gelme. E beni.
Şimdi bu yaratık. Oğlum bu nasıl bir şey lan?
O bu çok garip bir şey lan.
Benim kafamda taş var. Niye?
Kaç.
Lan elimden kanka onu alıp onu fırlatmayı denedim de oradan dönerken duvara çarptı bana geri sekti ya.
Neye baktın orada? Tabi. Hmm. Tabi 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 efendim.
Ha. <laughs> Dur.
Ay işte kapadı te- dedim ne oluyor? Ah.
Ne oluyor? Ah. <laughs> Dedim ne oluyor lan?
Yapma yapma yapma.
Baba. Baba.
Gel Ahmet, Mustafa oynayak, Mustafa oynayak, Mustafa oynayak.
Sizin ikinizin de.
Hadi Mustafa Mustafa Mustafa.
Mustafa bırak da bırak da bırak da. Bırak bırak Mustafa.
Bırak sana sen bu şunu.
Oğlum sen bırak.
Tam bıraktım hadi. Ama İkisi de sikildi. Ama.
Ya ben sana vurdum da sen niye bana vuruyorsun? Ahmet öldürsene Ahmet elini yıkılacağım seni ya.
Oğlum sen beni öldürürsün.
Ya mal mısın sen çekilsen ben Ahmet'i vuracağım zaten. Ahmet kral ya.
Ya yalan, sen bana vur, vurmaya çalıştın.
Ay, şu an dayıyorum.
Çünkü araya sen kaynadın. Ve çok acayip tuvaletim geldi ya, kafayı yiyeceğim ya. <laughs>
Oğlum tuvalete git Mustafa.
Gidemem.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu, bu kadar. Hepinizi öpüyorum.
Hayır bir video daha, bir bölüm daha, bir bölüm daha, bir bölüm
Hmm.
Hayır oğlum bir bölüm daha mı?
daha.
Bunun çok ya çok çok.
Bir bölüm daha olursa iki bölüm açıp ben...
Mal mısın oğlum, video çok uzun oluyor.
Olsun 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 olsun.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? <laughs> Bir dakika. Ne oluyor buna?
Aha.
Aa bir şeyler oldu.
Oruç sana mı oldu?
Ahmet sesim gel sesim gel evet evet.
Onu Mustafa oldu.
Efe...
<laughs>
Efendim?
Mustafa sana bilgisayarı ay, senin yarağı yemiş senin.
Ahmet sana evet. <laughs>
Kulaklığın yarağı yemiş.
Bir daha da duyamadım.
Kulaklığın yarağı yemiş bunun.
Ne?
Vallahi bir şeyler oldu buna.
Ne?
<laughs>
Kulaklığın <laughs> yarağı yemiş senin.
Aynı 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 sana da oldu mu Ahmet?
Oğlum kulaklığı kapat.
Oldu oldu.
Bunun kulaklıkla alakası yok.
<laughs> Şöyle oldu.
Evet evet evet. Bunun kulaklıkla alakası yok.
Kanka kulaklık.
Bunun alakası yok, alakası yok.
Aa. Kankacım annem geldi iki dakika kulaklığı çıkarttık geri takarken bir daha geldi ondan dolayı oldu.
Kapı böyle bir şey değil.
O nasıl bir şey ama? <laughs> O öyle bir şey yok.
<laughs> Bu çok, bu çok garip bir şeydi.
<laughs>
<laughs>
Dur videoda duyarım.
Bak bu error konulur buraya.
Tamam. <laughs> Vallahi evet evet.
Error.
Dur bekle.
Aa o ne lan?
Adam akıllı geç hadi şımarma yaptı. O, o tel geldi video iki şımarıyor abi.
Şu an geçti.
Evet.
Şu an geçti.
Adam akıllı geç.
<laughs> Şu an geçtik. Ahmet şunu açsana şunu.
Ne konuşuyor ya bu kafa?
Aynen. Ne oluyor oğlum?
Lan uçuyorum lan ben.
Bir şeyler de var şu.
Oğlum ben uçuyorum amınıyım mile.
Bu ne lan?
Abisi açtı kapı.
Oğlum çok güzel uçuyorum lan.
Döndüm Mevlana.
Aa aynısından bir tane daha var. Uçalım mı? Uçalım mı? Uçalım mı?
Mesnevi'den ders
Hayır patlatma patlatma patlatma.
Tamam bırak bırak.
aldım.
Ya bırak.
Koydum. Krak ya krak krak.
Kırak hadi.
Krak oğlum krak krak. Döndüm Mevlana.
Oo.
Yeah.
O neydi lan?
Mesnevi'den ders aldım.
Sen bana niye yaklaştın Mıstık?
<coughs> Lan koyduğum şey havaya doğru çıktı.
Bir şey bak. <laughs> Bak şurada bir şey daha var bak. Bak düşmesin o ha.
Aa!
Ne oldu?
Aa!
Ne oldu?
Lan lambanın üzerindeyim.
<laughs> Tipe bak.
Ben bunu okuluma koyarım.
Ya abi.
Ben alırım baba.
Vur artık he.
Ya sizin de.
Öl artık. Heh. Bana, bana vurdu lan. Ya mıstık.
Kim? Tamam tamam basalım.
Anam.
Anam sinek. Anam bu ne?
Nerede? Anam.
Bismillah.
Ne yapıyor? Kırıyor, döküyor. Anam.
Ne yapıyor kız?
Beyler bu
<laughs> O ne lan? O ne?
bu şirek bu şirek takılı.
Şirek mi? Ben Şirek'i severim. Bak ben, bak ben eşek
Ay oruç ab. Ay
Kral Şakir.
sikmek istemiyorum ama sen de zorluyorsun, zorluyorsun, zorluyorsun.
o ebeni.
Ya mıstık.
Ya oruç.
Anam şişe.
Mıstık.
La şımarıyorsun.
Allah
Şişe
Vallahi şımarıyorsun.
Allah.
lan şişe şişe şişe.
Yeter artık. Oh.
O ne?
Anam diyor.
Bu karı geldi kutudan. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Kaç kaç am.
Kaç kaç.
Bir şey patladı sanki Hamdiyam.
<laughs> Ahmet'in dibinde ama. Ben nasıl öyle biliyorum ya? Anlamıyorum ya. Vallahi bak. Aa o ne?
Gel.
Ya bak tipe tipe bak. Hayır öleceğim. Hayır öleceğim.
<laughs> Göt kadar canım var.
Dokuz canım var. Mustafa baba bak kuduruyor bak kuduruyor kuduruyor kuduruyor.
Gelsene.
<laughs> Kapıyı kırdı sinirden.
Gel gel. Bir eşya al vur kafaya ya. Ben tutuyorum.
Anam anam.
Ahmet o uçma şeyi al. Uçma şeyini al. Tam ikisinin dibinde.
Bu deliriyor lan.
Aa?
Ahmet, Ahmet, ses sesi var Ahmet. Gel or Ahmet gel. Ahmet hızlı gel.
Kaldır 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 aşağı. Kaldır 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 aşağı.
Böyle bunu tut, böyle tut, sıkı tut ama.
Oğlum. Lan.
Hah. Bir sürü eşya gitti abi. Abi sen eşyaları toparla. Eşyaları toparla.
Hemen.
Hemen.
Mıstık gel gel gel.
Geldim şu an. Şu an geldim, yanındayım. Arabanın üstündeyim, geldim.
Lan sen kimsin lan? Amına.
Ananı şu an arabaya altım kaçtı.
Oh.
Deliriyor.
Ya şu an ben bitirdim oyunu. İkinci leveldeyiz, hadi bakalım. <laughs> Mısır arabaya gel.
Hemen hemen.
Oruç gibi kodlanmış amına koy.
Hemen ya.
Enes Batur. İnanç.
He?
Enes Batur in inanç amına.
<laughs>
Evet, bismillah. Doğru sal işte, sal ya. Adam geliyor, adam adam geliyor. Bak.
Adamın salakları. Evet dur size gitar çalacağım. Oo.
Bok.
Ya. Şansa bana almadı.
Evet arkadaşlar hepiniz bu kadardı.
Ne
Diğerini gelmek istiyorsanız eğer videoya like atmayı, abone olmayı ve
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Bu aralar devamlı izleniyorum.